Bugün ortaya koymaya başladığımız tepkiyi sizlere iktidarı kaybetme hırsı olarak satmaya kalkanlar olabilir. Bu eylemimizin altında koltuk acısı olduğunu yazmanız telkinleri de gelebilir. Veya duruşumuzu siz kendiniz bugün için olduğundan farklı algılayabilirsiniz. Ancak unutmamanız gereken bugün ortaya konulan bu eylem, siyasetin yeniden doğru raya oturmasını sağlayacak bir sonuca ulaşmazsa ileride bunun zararını hep birlikte yaşayacağız. Bu zararlar bugün için halkımız tarafından önemsenmeyebilir. Halkımız günlük sıkıntıları içerisinde ortaya koyduğumuz gerekçeleri önemsiz ve hatta gereksiz de görebilir. Ama içinde bulunduğumuz koşullarda yaşanan çirkinlikler karşısında diyet borcu nedeniyle aciz kalan ve siyasetimizden dini, dinimizden de siyaseti temizleme cesaretini göstermekten uzak duran başbakanı ve bütün bunlara seyirci kalan anlayışı sizlerin bilgisine bir kez daha getirerek kamu direncini sağlamaya yöneliktir. Bugün ortaya koyduğumuz eylem, sohbetlerde mizah konusu haline gelen milletvekili onurumuzu kurtarmak niyetimizin ciddi olduğunu göstermek içindir. Bu eylem siyaset hayatımıza vurulan kara lekeyi temizlemek için her türlü işbirliğine gideceğimizi ve bu lekeden mutlaka kurtulacağımızı göstermek içindir. Bu eylem her türlü maddi ve manevi vaade rağmen halk adına taşıdığı onuru çiğnemeyen milletvekillerimize saygı duyduğumuzu ifade etmek içindir. Bugün meclis çalışmalarına katılmayarak tepkimizi ortaya koymuş oluyoruz. Adım adım, eğer bu devam ettiği müddetçe, bu şekliyle devam ettiği müddetçe bu kara leke ortadan kalkmazsa adım adım tırmandırarak bütün etkinlikleri, eylemleri gerçekleştireceğiz.